Müşteri temsilcileri sabah dokuzdan akşam on yediye kadar herhangi bir kural olmadan telefonda istedikleri şekilde çağrı yanıtlayabilecekler. İyi günler, ismim Orhan. Siz...
Benim bir tane Kayseri'den kargo geliyordu. Sucuk gelecekti. E bir türlü gelmedi. Bana da gelecek dediler. E benim kargom nerede kardeşim ya?
Ee, ananızın olabilir mi?
Ne?
Ana!
Nerede?
Anan!
Ekrana baktığımda kredi kartınızın asgari tutarını bir aydır ödemediğinizi görüyorum.
Aynen o şey oldu ya biraz. E...
Şey oldu. Son işlemlere baktığımda Çeşme'de bir gece kulübünde yedi bin sekiz yüz T L harcama görüyorum. Neden asgari ödemedin?
E, valla para yoktu ya.
Para yoktu. Ulan paran yoksa karın var. Karın yoksa götün var lan. Öde lan oğlum.
Amca bak anan var ya. Onun bakacaksın içine. İçindeki bir bak bir ya ne olması lazım. Hatırlarsınız evet, dün otuz yedi dakika size yardımcı olmuştum ve finalde iki soruluk anket için aktardığımı derken suratıma kapatmıştınız. Hatırladınız mı?
Evet, o an bir işim vardı, ben acelem vardı.
Ha, evet. Hızlıca tek soruluk bir anketim var. Onu yapabilir miyiz?
Olur, yap.
Yalancıyı s**mediniz. Bir kesin s**tim, on ben bir orospu çocuğum. Ben hemen sen orospu çocuğusun. Amca bak anan var ya ana. Onun a** bakacaksın, içine aç bak. Ne anan? Şey, anneniz almış olabilir mi kargoyu?